Fatma ablanın mutfağında bugün lahana turşusu yapacağım. Turşum bitti, lahana turşum. Hem sizlere anlatmak, göstermek hem de turşumu yapmak için malzemelerimi aldım. Malzemelerim 5 kiloluk bidona yapacağım. 5 kiloluk bidona 2,5 kilo lahana konuyor. 2,5 kilo da su alıyor. Toplamda 5 kilo oluyor. Burada 11 bardak, 11 su bardağı suyum var. 1 bardak sirkem var. 2 tane şekerim var. 2 küp şekerim var. Bir tatlı kaşığından biraz az limon tuzum var. 1 yemek kaşığı kadar nohutum var. 11 bardak suyuma 11 kaşık, şöyle sile şekilde 11 kaşık tuz koyacağım. Lahanamı parçalayacağım. Bidonuma hepsini koyacağım. Sonra da suyumuzu koyacağız. Lahanamı kovama doldurdum. Üzerine sirkemi koyacağım. 5 kiloluk bidona bir bardak sirke iyi geliyor. Ben her zaman aynı ölçülerle turşumu yapıyorum. Çok güzel oluyor. Bir yemek kaşığı kadar nohut. 2 tane küp şeker. 10-11 bardak da su. Suyumuza bir tatlı kaşığından biraz az limon tuzunu koyuyorum. Lahana herkesin bildiği gibi çok yararlı bir sebzedir. Turşusu da çok güzel oluyor. Turşumuz bulunduğu ortama göre 10 günle 15 gün içerisinde hazır oluyor. Turşumuzun suyunu dolduruyoruz. Tuzumuz kaya tuzu olacak. Diğer tuzlarla olmuyor. Yumuşatıyor turşuyu.
11 bardak su iyi geldi. Bir bardak da sirke, 12 bardak. Şöyle bastıracağız. Zaten sabaha biraz daha inmiş olur. Ağzına poşet koyacağız, hava almasın diye. Gösterdiğim gibi sile şekilde kaşığımıza tuzumuzu koyacağız. Tepeleme koymayacağız. Şimdi kapağımızı kapatacağız. Şimdiden yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.